Kılıçdaroğlu siyasi iktidar bizim hangi gerekçeyle yürüdüğümüze kulak kabartsın dedi. Yürüyüşe yönelik eleştirilere yanıt verdi. Cevap AK Parti sözcüsü Mahir Ünal'dan geldi. Amaç on beş Temmuz'u gölgelemek mi diye sordu Ünal. Adalet yürüyüşünün yirminci günü de bu tartışmanın gölgesinde geride kaldı. Son düzlüğe girilirken C H P referandum sonucunu da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdı.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruyoruz ve ilk imzamı da buraya atıyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Adalet yolunda attığı o imza on altı Nisan referandumunda Yüksek Seçim Kurulu'nun mühürsüz oy pusulaları ile ilgili aldığı kararı A İ HM'e taşımak içindi. AK Parti'den jet yanıt geldi.
Yeni krizler üretmek ve sorundan beslenen bir siyasetin parçası olmak.
Adalet yürüyüşünün yirminci günü İzmit'te yürüdü Kılıçdaroğlu. Güne şehitlik ziyaretiyle başladı. İzmit'in düşman işgalinden kurtuluşu sırasında şehit düşenlerin mezarlarına çiçek bıraktı, dua etti. Kılıçdaroğlu yürürken AK Parti sözcüsü hem yürüyüşe hem de Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Bu yürüyüşün amacı on beş Temmuz anma törenlerini ve on beş Temmuz'u itibarsızlaştırmanın bir aracı mıydı yoksa sorusunu ister istemez akla getiriyor.
Siyasi iktidarın bizim yürüyüşümüze kulak kabartması, niçin biz yürüyoruz, hangi gerekçeyle yürüyoruz, bunu biraz daha dikkatle izlemesi benim en temel arzularımdan birisidir.
Eğer Cumhuriyet Halk Partisi bizim gibi iki milyonluk, üç milyonluk mitingler yapsaydı, yirmi milyon, yirmi üç milyon oy alsaydı demek ki kimseye su vermeyecekti.
Kılıçdaroğlu İstanbul'a yaklaştıkça kalabalık da artıyor. Hem destek hem de protestolar bugün de devam etti. Bir grup Erdoğan sloganları attı. Yürüyüştekiler alkışlarla yanıt verdi. Kılıçdaroğlu'nun yanına yaklaşmaya çalışan bir protestocuysa korumalar tarafından uzaklaştırıldı.